Bir de bir tane çaycılar var. Ailecek çıkıyorlar. Ailecek kendilerine motor almışlar. Şimdi yeni piyasaya çıktılar. Ailecek kendilerine motor almışlar. Öyle çıkıyorlar.
Ve insanları tahrik edip beni tehdit ediyorlar.
Adresimizi
Adresimizi veriyorlar, telefon numaramızı veriyorlar ve buraya asılsız siparişler yolluyorlar. Bu insanlardan şikayetçiyim.
evine geleceğiz, seni bu kaldıracağız.
Yok evime geleceklermiş, beni aldıracaklarmış buradan da falan da filan da. Ben tövbe ettim. Eskiden bazı şeyler yaptım, bıraktım.
Bir aileden 3 tane motor çıkıyor. Amına koyayım, aç gözlü ibneler. Bir aileden 3 tane motor mu olur? Biz ne yiyeceğiz? Bok mu yiyelim biz? Bok mu yiyelim? Amına koyacağım hepsini. Vallahi. Amına koyacağım vallahi. Amına korum vallahi. Biz bok mu yiyeceğiz? Bok mu yiyeceğiz biz? Bu işler kolay değil kardeşim. Göründüğü gibi değil bu işler. Anladın mı? Bu işler göründüğü gibi değil. Anladın mı? Sabır ediyorum şimdi. Sabrediyorum. Sabrediyorum.
İyi. Buraya mı basıyorum ben?
200 kişi yarışmaya katılacaklar. Ilıca Halk Plajı'nda.
Ne yarışması?
Balık tutma yarışması. Sabaha kadar oradalar.
Hadi ya. Ha.
Valla gidilse iyi olur aslında.
Ilıcalar ama uzak bir.
Şimdi Kocaeli'nden gelen ekip var. Onlar dediler oraya gideceğiz birazdan dediler. 180 kişi.
Ha. Karşıya mı?
Ilıca işte.
Ilıca ha. İyi ya. İyi ya, kendine iyi bak.
Teşekkür ettim ben. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Hadi görüşürüz.
Hoşça kalın. Görüşürüz.
Sağ ol çocuğum. Teşekkür ederim. İyi günler.
Dostum poğaça.
Ama şarteller attığı zaman hepsine bir ayar çekeceğim yani. Hepsine bir ayar çekeceğim.
Üçü bir arada mı?
Bunu kapalı bırakma. Soğuyor.
Şu üçü bir arada bir. Hesapta beni çekiyorsun sen.
Hesap seni çekiyorum işte.
Üç bir arada.
Evet abi.
Bir arada.
Evet abi, ne kadar yaptı?
Üç tane mi kahve?
Evet.
6 lira.
Ayağa çekeceğim. İbneler. Bir tane makine bulurum valla. Makine de bulurum ben. Parayı basarım. Makineyi de alırım. Makine de alırım. O zaman makineyi çektiğim zaman ne diyorum? Bacaklarına sıkarım. Adamın bacaklarına sıkarım. Bir daha yürüyemez. Bir daha yürüyemez. Bırak çay satmayı, bir daha yürüyemez yani. Bir daha yürüyemez. Diz kapaklarına sıkarım. Diz kapaklarına. Diz kapaklarına sıktığın zaman ne olur biliyor musun? O diz kapakları paramparça olur. O diz kapakları paramparça olur ve bir daha yürüyemez. Adamın diz kapaklarına sıkarım. Ben zamanında silah taşıdım. Yabancı değilim ya. 14'lü de taşıdım. 7.65 de taşıdım. Ya G3 silahı da taşıdım askerde. Askerde G3 silahı da taşıdım. Silaha yabancı bir adam değilim ya. Ama kafamın tasını arttırmasınlar yani. Kafamın tasını arttırmasın. Yaparım ya. Yaparım. Bir ayar çekerim. Analarını bile sikerim.